Görüyorum fazla olmadığını. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar beyler, ben Levent Boztepe. Dün kupaya kalkan kuşumun başına gelen. Başına gelen burada canlı canlı göstereyim, sonra falan filan olmasın. Bir arkadaşın teki abuk sabuk bir yazı yazmış, kuş 100 tane atlasa geçerli sefer yok diye.
Tek takla kalmış. 34 mü geçiyor? Sen kuşu takip et abi.
Arkadaşlar kuşun başına gelelim, buradan bakın hep beraber daha ilk başı arkadaşlar, daha ilk sefer 30 saniye sonra ilk seferini atlıyor.
15.34. Kalkıştı kuş içinde.
Başına gelene bakın.
Bir takla
Hep beraber buradan yorum yapın arkadaşlar.
kuş içinde.
Yani nazar var bizde, öyle gözüküyor.
Da startını verelim.
İşte Fuat da aşağı doğru iniyor. Buradan görüyoruz Fuat'ı.
Neyse 30 saniye geç bastık.
30 saniye arkadaşlar, 30 saniye sonra başına gelene bakın.
Fatih Erbil hoş geldin. Aleyküm selam. Şöyle de oturayım. Muhsin Pekgöz aleyküm selam. Arap Serkan aleyküm selam. Mustafa Gül teşekkür ederiz. Bilal Öztürk hoş geldin. Evet kuş attı attı attı.
Evet şimdi arkadaşlar atladı.
Ozan
Bakın kuşun başına gelene.
5
Kargaya bakın.
3. Aha karga vurdu. Oo yakaladı tüylerini. Tüylerini böyle yakaladı kuş abi. Bilgin olsun. Kuşu yakaladı, tüylerini koparttı.
Arkadaşlar şöyle düşünün.
3 dakika.
Bir halı saha
Böyle bir şey var. Kalkar kalkmaz ya.
maçı düşünün.
Oyuna gelişi.
Halı saha maçında ilk dakikada ayağına çok sert bir darbe geliyor.
Alçaldı Ağzına bak tüylerine bak. Kuşun ağzına bak. İki arada son 15 metre sesi geldi.
Ondan sonra ya sağdan çıkarsın. Ya sağdan çıkarsın ya da %10'la oynamaya devam edersin.
Ozan abi saat attı mı? 15.34.
Canın çok yandığı hayvan bu, hayvan oyun kuşu bu.
Şu an yine 34 mü tam?